Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videomuzda yeniden sizlerleyiz arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinden yepyeni görüntüler ekranlarda. Gördüğünüz gibi yeni bölümde yine muhteşem sahneleriyle dizimiz Star TV ekranlarında yayınlanacak. Heyecan dolu yeni bölümlerde bakalım bu defa Ferit ve Seyran arasında neler yaşanacak? Pelin'in Yalı'ya gelmesinden sonra neler olacak? Yepyeni videolarımızı kaçırmamak için kanalımızı lütfen izlemede kalın. Hepinize iyi seyirler.